Grafikler gereksiz iyi gözüküyor. Açamıyor muyum? Nasıl ya? Hadi bakayım. Hop at gitti. Helal gitti. Tracking'i yapamıyor çünkü kamera tam düzgün ayarlı değil galiba. Tamam, şimdi daha güzel trackler. Zaten şey bok olmuş. Ne yazıyor? Egg flavor. Bu ne? Defter. Allah, bir şeye çarptım. Niye çarptım lan? Niye çarptım? Ha, tamam. Koltuğu çarpmış. Bu arada galiba bu movement'ı kullanmayacağım. Bu movement çok garip oluyor. Bu biraz mutsuz ediyor beni. Evet, galiba ışınlanmayı kullanacağım.
Aha. Tekte bitirmemiz yok abi. Bir saniye, ben bu ayarlara bakmam lazım. Ayarlara nasıl gireceğim oyunu? Chat.
Alyx, how's it looking up there?
Hop hop hop.
It's good, Dad. Metrocop movement is normal. Same for the Combine patrols. How's it going in the stockyard?
<laughs> One Combine mini reactor from a shipment of 4,000. They're never going to miss it. Here, see for yourself.
And not only that, someone's hacked into the Combine construction network.
Don't get greedy, guys. We're not made of time here.
1 minute and I'm out.
Hop, ne oluyor? Allah. Bir tanı beni.
Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone. That place has been deserted for years.
That is odd. Well, we'll look into it when we get back.
What is...
Heh, ayarlar. Oh be. Bir saniye chat. Ayarları değiştirmemiz lazım. Onu tanımıyor bile.
Meet back at the safe house. We'll be there
Yani bayağı şey. Ayarları ellememiz lazım. Spectator 1. Size kamera shooting'e high yapmamız lazım. Çünkü bayağı sallanıyorsun. Böyle. Ben de preferences blink teleportlanacağım çünkü yoksa
soon.
bayağı kötü olacağım.
It looks like...
What is it, Russell?
What'd you... Terrific.
Hakikaten. Arkadaşlar TP yapmak zorundayım yoksa kusacağım yani. Kusarsam çok da bir zevki olacağını düşünmüyorum yayın.
Yok, bunu açamıyorsun. Burada yapacak yok. Ben şu an nereye bakıyorum? Hah, tamam. Şöyle. Lan! Bence güzel yazdım ha. Yani VR için not bad. Beğenmediniz mi? O zaman <laughs> tamam, bu bitti. Yok. Neredeyim? Ha. Şunu 45 dereceden biraz daha indirelim mi bu arada? Dönmeyi. 30 derece sanki ideal ya. 30-15 arasında bir şey yapalım. 15 deneyelim. 15 de çok az oldu. 30 ideal. Ah, oh ya. Bu ne? Ha. Oha, grafiğe bak.
Oğlum inanılmaz bir grafik yapmışlar. İnanılmaz güzel gözüküyor VR'da. Hani sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum ama VR'da inanılmaz güzel gözüküyor. Arkadaşlar şey nerede? Platform 9 3 çeyrek. Burası mı? Bura değil. Bura değil. Bura değil. Deneyeceğim. Basabiliyor muyum? Basamıyorum. Aha beni koymuşlar. Ünlü oldum. Anne bak. Selamünaleyküm. Kendilerine bağladılar. Oyun sesi aşırı çok. Ha, bir şey olmaz ya. Çok fazla zaten üzerine komentar ekleyeceğimi düşünmüyorum VR'da. Ben de sizin gibi izleyeceğim. Ne? Konuş. Oy. Annemiş benim bir tanesi. Sen patlıyor musun? Sen patlıyor musun? Tamam mı bu? Aferinmiş benim oğlummuş. Al. Aferin. Ne? Aslan Kralı var herhalde.
Tamam gerek. Yemin ediyorum oturacaktım. Ölecektim. Yemin ediyorum yardım ölen ilk gerizekalı olacaktım. Ekstra. Gel bak. Boyum yetmiyor diye dalga geçiyorsunuz değil mi? Oyunda bile çukurdayız. Sandalyenin üzerine çıkacaktım da rezil olmayalım dedim.
Alyx!
Bak geldim.
Alyx, are we good?
Yep, they got the reactor.
Gucci.
Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad.
Nasıl yapacağımı unuttum. Ha.
Go! We'll be in touch.
Stay safe.
Aha kombaynar. Şşş. Aha kombaynlara bak, grafiklere. Alt yazıyı biraz küçültebilir miyim? Olur. Ya da sizi etkiliyor. Bilmiyorum. Kendi sesimi mi arttırayım? Siz onu bir dakika. Tamam, dengeledim. Okey miyiz şu anda? Tırnaklarımız leş. Evet, yapacak bir şey yok. Ne yapalım, durumlar kötü yani. Herkes çöpte yaşıyoruz.
Alyx! Alyx, over here!
What is it?
This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay?
Oğlum grafikler inanılmaz iyi.
100%.
Lan özür. Bir dakika.
Something's got the CPs riled up.
Keep your head down and be smart.
Abi bunun var ya source motoru ile yapabilmeleri inanılmaz. Yürüsen de bize kör olmasak. Arkadaşlar yürürsem ben kusuyorum. Ben kusarsam yayın yapamam. Üzücü bir şekilde ne yazık ki. Böyle bir sıkıntı var yani. Biraz daha deneyelim. Aa, şöyle yapabiliriz bir saniye. Şunu yapabiliriz ama. Bir dakika. Preferences. Şu shift'i yapabiliriz ama. Shift olur bak. Çok hızlı oldu. Biraz daha yavaş uçabilir misin? Daha insan gibi mesela. Yok, yapamıyoruz. Bu iyi mi? Bu iyiyse tamam, bunu yapalım. Ben yokum. Ben yokum. Bak. Son bir ayarları. Bundan sonra ya en başta ayarları yapacağız. Bir mükemmel ayarımızı bulalım. Ondan sonra çok takmayız zaten. Bir saniye. Bir şey denemek istiyorum. Damn! Onu denemek istiyordum. Yapılabiliyorum diye.
Whoa, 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 wait, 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 I just live here.
Korona, korona.
Wait, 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 don't shoot.
Ver lan silah.
We didn't steal anything. No one! I didn't see anyone!
Allah.
Dad!
Ya babam. Oha.
Hey, wait, wait, no, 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 no!
Allah. Yapmasaydın keşke. Babamız pozitif çıktı koronaya. 65 yaş üstü olduğu için aldılar.